Aptal mı dediniz? John Lasseter hep animasyon sanatçısı olmak istemişti ve hayali Disney'de çalışmaktı. Ancak ilk işi Tema Park'ta Jungle Cruise'daydı. Gel zaman git zaman animasyon stüdyosunda iş buldu ve sonra gerçekten çok ilginç bir olay oldu. Dijital efektlerle zenginleştirilmiş bir film olan Tron'un çekimine tanıklık ederken animasyonun olanaklarını gördü. O güne kadar animasyon filmler iki boyutlu olarak elle çekiliyordu. Lasseter'ın aklında ise tamamen bilgisayar tarafından yapılmış 3 boyutlu bir film vardı. Ancak Disney stüdyoları 50 yıldır iki boyutlu film yapıyordu.
Generally very satisfactory. A Mickey Mouse short is being put on film. Mickey screen.
İşlerini aptal, geveze bir oğlandan öğrenecek değillerdi. Sonuçta John Lasseter kovuldu. Artık hayallerinde bir iş yoktu. George Lucas'ın filmlerinin zenginleştirilmesini yapan başka bir dijital şirkette çalışmaya başladı. Lasseter oradaki tek animasyoncuydu ve çok kısa, çok ilginç bilgisayar animasyonlu bir film çekimini yönetti ve şansı bu kez yaver gitti. George Lucas şirketi Steve Jobs'a sattı. Sadece bir bilgisayar donanım şirketi aldığını zanneden Jobs 10 milyon dolar ödemişti. Daha sonra Lasseter Jobs'a çektiği kısa filmi gösterdi. Jobs şirketi bu alanda başarıya ulaştırmak için nelere ihtiyaç duyduğunu sordu. Lasseter daha uzun bir film çekmesi gerektiğini ama bunun yaklaşık yarım milyon dolara mal olacağını söyledi. Jobs kişisel bir çek yazdı ve çeki verirken ancak bir şartla John dedi. John Lasseter kimi ağır şartların ve boğucu kısıtlamaların gelmekte olduğunu düşünürken Steve Jobs'ın ağzından dökülenler şuydu: harika bir iş çıkar. Canla başla çalışan John Lasseter bu işle Oscar aldı.
And the Oscar goes to John Lasseter and William Reed.
Bahsi geçen iş ise, sıkı durun, tarihte bilgisayar animasyonuyla üretilen ilk film olan Toy Story, oyuncak hikayesiydi.
Walt Disney Pictures presents
Star Command, come in. Do you read me?
the story of two toys.
Over. Oh, yeah!
Toys come to life.
To infinity and beyond!
Toy Story.
Look out! Cat.
Ve bazılarınızın bildiği üzere bu film yeni bir şirketin Pixar'ın doğuşuna kapı açtı ve Pixar'da animasyonda yepyeni bir tarzın doğuşuna. Bütünüyle bilgisayar tarafından üretilen 3 boyutlu animasyon filmler.
Are you all right?
Daha sonraki yıllarda Pixar tüm zamanların en başarılı filmlerine imza attı. Toy Story, A Bug's Life, The Incredibles, Wall-E ve Up. Toy Story 3, 1 milyar dolarlık gişe yapan ilk film oldu ve Up, Cannes Film Festivali'nin açılışında gösterilen ilk animasyon film. John Lasseter, David Selznick ödülünü alan ilk animasyoncu oldu. Hatta New York Modern Sanat Müzesi Pixar'ın 20 yılı sergisini düzenledi.
Take your imagination to infinity and beyond. Through over 50 interactive elements, the science behind Pixar reveals how science and imagination bring whimsical worlds to life.
Tüm bunlar Disney'in başını derde soktu.
Plus, come face to face with some of your favorite characters.
Eski tarz animasyonları tamamen Pixar'ın gölgesinde kalmıştı.
The science behind Pixar.
2006 yılında Disney Pixar'ı 7.7 milyar dolara satın aldı. Baştaki 10 milyon dolarlık yatırım düşünüldüğünde Jobs 3.7 milyar dolar kar etmişti. Anlaşmanın şartlarından biri John Lasseter'ın Disney animasyon ekibinin başına geçmesiydi. Meslek hayatına yeni başlamışken kovulduğu şirkete. Böylelikle Lasseter, Disney ve Pixar'ın kreatif başkanı oldu. Şimdi John Lasseter'ın Hollywood Bulvarı'nda kendi yıldızı var. İki Disney filmi Finding Nemo ve A Bug's Land onun filmlerinden yapıldı. İşe yeni başladığında yaptıklarına benziyordu. Görünüşe bakılırsa o aptal oğlan o kadar da aptal değildi.